Hani sen gittin ya, dönüp arkanı basıp gittin ya, nereye demeye vakit kalmadan ansızın gittin ya. Nereyeyse işte artık. Oralardan da bir kere arkana bakmadın. Ya bu şehri, bu sokakları, bu taşları, ıslanmış kaldırımları bana bırakıp gittin ya. Çekip gittin ya. İşte o andan sonra başladı benim yalnızlaşmış hayatım. Şimdi neredesin, hangi şehrin soğuk ve boğucu havasını soluyorsun? Bilmiyorum ama sadece benim hayatımı zorlaştırdı. Şimdilerde pencere kenarları boyanmış evlere, o eski aşkların yaşandığı evlerin önünde durmuş.
Dün gece seni gördüm yine rüyamda, uyandım kırgın hallerde.
Bir anlık hareketsizlikle diyorum ki, diyorum ki bu eski evlerden de böyle ansızın gidenler oldu mu ki ansızın? Eyvallah, eyvallah bile demeden gidenler oldu mu ki acaba?
Özlemedim, hiç özlemedim, hatırladım sadece o günleri.
Bu koca şehrin kışın ortasında yine böyle eskilerde de yalnızlaşıp yalnızlaştırıyor muydu insanı? Neyse, neyse boş ver.
Biliyorum seni kırdım hem de defalarca, gururuma yenik düştüm, affet çocukça anladım, çok geç anladım, kendime yalan söyledim.
İyi ki bu hallerimi muhtemelen sinsi gülüşlerinle intikam alırcasına zevk alırdım bu şehirde. Şimdi iki ayrı yerde nefes alan iki kişiyiz. Ve iki şehirde biri bana, biri bana yabancı, biri sana yalnız.
Özledim seni sarmayı yine sımsıkı özledim, seni öpmeyi usul usul özledim, yine kalbini ısıtmayı bebeğimin çok özledim.
Yalnızlıkla ben senin şehrindeki seni düşündükçe tüm yabancı nefesleri içimde hissederim. Kendi kendime. Şimdi sen gittin ya, geriye çatlak sesler çıkaran Eylül ayı kaldı. Bir yerden hava bulutlanır, bazen kararır bir yerden bir poyraz, bir lodosa karışır. Bir yerlerde ağlayan bir kadın görmüşsündür, muhakkak görmüşsündür.
Dün gece seni gördüm yine rüyamda, Uyandım kırgın hallerde.
Kendine benzeterek bir başka şehirde. Yalnızlığına ağlayan bir adamın yürürken, yolda rastgele bir şehirlere tekme attığını düşünür, şaşkın bir ifadeyle gülümser.
Özlemedim, hiç özlemedim.
Sonra acılanırsın ya, işte böyle yaşıyorum bu son yılları sadece.
Hatırladım sadece o günleri.
Çarpıcı bir düş yorgunluğu ile. Dedim ya, hep ayrılıklarda binlerce düşünce belirir insanın beyninde.
Biliyorum seni kırdım hem de defalarca, gururuma yenik düştüm, affet çocukça anladım, çok geç anladım.
Ve çoğunda da hep kendini haklı çıkarır. İşte tam tersini düşünüyorum şimdi. Keşke hiç olmasaydın hayatımdaki.
Kendime yalan söyledim,
Keşke o güz günlerinin güzelliği de olmasaydı. Bu günlere de hayıflanarak gelmeseydim ki.
özledim seni sarmayı yine sımsıkı özledim.
Keşke senin adını beynime mıh gibi çakıp benden başka herkeslere söyleyebilseydim bu.
Seni öpmeyi usul usul özledim.
Bu günlere adını sır gibi yüreğime gömmeseydim.
Yine kalbini ısıtmayı bebeğimin çok özledim.
Gömmeseydim diye de düşünmeseydim. Şimdi mevsimler ağaçlara yırtılırken ben günlere yırtılarak yaşıyorum. Her bir zaman sonunda. Ah bu hayat.